Selamun Aleyküm, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. La tensevul iştirak ala kanati. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Muhallasut terakib. Terkiplerin özeti. Mulahhas. Mulahhasut terakib. Lakhasa yulahhisu telhisan fehuve mulahhisun ve zâke mulahhasun. Mulahhas tef'il babından ismi mef'ul. Sülasisi halasa tef'il babına nakledilince hallasa, şey, lahhasa yulahhisu telhisan, lam fail fiili, h aynel fiili, sat lamel fiili, lamel fiili, lahhasa, faale gibi aynel fiili ortadaki harf şeddeleniyor. Yani iki defa okunmuş oluyor ve dört harfli oluyor. Dört harfli olunca da sülasi mücerred üzerine ziyade bir harf ziyade oluyor. O zaman da dört harf olunca rubai oluyor. Rubai dört harfli. Tef'il babı. Rubai, rubai üç baptı. İf'al, tef'il, mufaale. Ef'ale yuf'ile if'alen. Fa'ale yufailu tef'ilen. Fa'ale yufailu mufa'aleten. Evet, şimdi buradan devam ediyoruz. Ekra'ul Kur'an Kerim. Kur'an-ı Kerim'i okuyorum. Eknüsül gurfete. Odayı süpürüyorum. Üşahidü't tilfaz. Televizyon seyrediyorum. Ekra'us sahife. Gazete okuyorum. Ağsilül melabis. Elbiseyi yıkıyorum. Evet. Ekra'ul Kur'an, eknüsül gurfe, uşahidu et-tilfaz, ekra'us sahife, ağsilül melabis. Burada başlarına S getireceğiz arkadaşlar. Se'ekra'ul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i okuyacağım. Se'eknüsül gurfe, odayı temizleyeceğim, yani süpüreceğim. Se'uşahid et-tilfaz, televizyonu seyredeceğim. Se'ekra'us sahife, gazeteyi okuyacağım. Se'agsilul melabis, elbiseyi yıkayacağım. Şimdi burada hepsinin başında lam-ı tarif var. Lam-ı tarif olduğu için Araplar buna et tarif diyorlar. Et tarif, yani biz lam-ı tarif diyoruz, onlar da et tarif. Aynı ama onların kullandığı şekil bu şekil. Yani biz onlara, onların kullandığı dile alışmamız lazım. Yani yaygın olarak hangisini kullanıyorlarsa et tarif diyorlar. Et tarif olunca marife oluyor. Marife olunca da bilinen oluyor. Ma vudu'a li şeyin muayyen. Marifenin tarifi.
Ma ol bir şey ki vuduya vad olundu. Niçin? Li şeyin bir şey. Öyle şey ki muayyen, muayyen bir şey için. Yani lam-ı tarif olduğu zaman veya zamir olduğu zaman marife olması için de bazı şartlar var. Zamir, lam-ı tarif gibi olduğu zaman o şey muayyen bilinen oluyor. O zaman Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim değil de Kur'an-ı Kerim okuyorum değil de Kur'an-ı Kerim'i okuyorum. Odayı, yani bilinen hangi oda olduğu belli. Odayı temizliyorum, süpürüyorum. Televizyonu seyrediyorum. Gazeteyi okuyorum. Elbiseleri yıkıyorum. Burada da başlarına eğer ki şöyle olsa da ekra Kur'an. Burada şeyde yanlışlık olabilir cümlede. Eknis gurfe. Yani burada lam-ı tarif o zaman nekre olmuş olsaydı muayyen olmazdı. Hangi odayı, hangi gazeteyi okuduğu belli olmazdı. Evet, seekra'ul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i okuyorum. Seeknüsü el gurfe, seuşahidu, seakra'u, seagsilu. Burada yapıyorum, burada yapacağım. Yapmamış ama yapacak. Gelecek. Sin ve sevfe. Sin müstakbel garib, sevfe müstakbel ba'id için kullanılır. Yani hemen biraz sonra yapacak şey için se yapacağım birazdan o manada. Sevfe olursa yani biraz uzun, bir gün, iki gün, üç gün, beş gün, bir ay böyle bir manaları manası olur. Sinle sevfe arasındaki fark da budur. Müstakbel garib, müstakbel ba'id içindir. Sevfe, sin de müstakbel garib için. Evet, mâzâ tef'al? Ne yapıyorsun? Ne, nereyi de olabilir, ne de olabilir. Temizliyorsun, süpürüyorsun, izliyorsun, neyi, ne yapıyorsun? Burada müennes, burada müzekker. Neyi süpürüyorsun, neyi izliyorsun? Evet, şu üç tanesi müzekker, şu üç tanesi müennes. Manaları aynı. Ama birisi müzekker için, biri müennes için. Bay ve bayan. Evet, şimdi buradaki kelimelere bakacak olursak kara'a yakra'u sülasi mücerredin üçüncü, üçüncü babından e, fiil muzari nefs tükellim vahde. Kara'a yakra'u, yakra'u, yakra'ani, yakra'une, takra'u, takra'ane, yakra'ne, takra'u, takra'u, takra'ani, takra'une, takra'ine, takra'ane, takra'ne, akra'u, nakra'u. Ben okurum, okuyorum. Eknüsü, kenese, yeknüsü. Bu da birinci babtan. Aynısı nefs tükellim vahde. Kenese, yeknüsü, yeknüsü, yeknüsani, yeknüsüne, eknüsü ben. Bu da mufale babından. Şahede aslı şehide, şehededir. Şahede yuşahidu. Bunların vezinleri hep aynı arkadaşlar. Babları ve rubai, sülasi farklı olsa da hepsi fiili muzari nefs tükellim vahdedir. Ama bu sülasi mücerredin üçüncü babından, bu birinci babından, bu mufale babından, bu sülasi mücerretten, bu da ifal babından. Ama hepsi de Fiil muzari nefs tükellim vahde. Şahede yuşahidu. Ene uşahidu. Yuşahidu, yuşahidine, yuşahidani, yuşahidune. Tuşahidu, tuşahidani, yuşahidne. Tuşahidu, tuşahidane, tuşahidune. Tuşahidine, tuşahidane, tuşahidne. Uşahidu, ene. Ben izliyorum. Ekra'u, bunun aynısı. Ağsilu, gasele, yağsilu. Bu ifal babından değil, biraz önce yanlış söyledim. Bu da sülasi ikinci babından. Gasele, yağsilu, ağsilu. Evet. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Eğer ki burası şöyle olmuş olsaydı, burada damme olmasaydı, ötre, cezim olsaydı, ağsil olsaydı o zaman ifal babından olurdu. Ağsele yusile isalen feve musilin ve zâke musilin vel emr ağsil. Ağsil el melabis. Sen elbiseleri yıka olurdu ama burada ötre olduğu için ben yıkarım, yıkıyorum manası çıkıyor. Yani bir harfin değil bir harekenin manayı ve babı nasıl değiştiğini burada görmüş oluyoruz. Evet, devam edelim. Mâzâ setef'al, mâzâ seteknus, mâzâ setuşahid, mâzâ setef'alin, seteknusin, setuşahidin. Buralar müzekker, buralar müennes için. Ne yapacaksın? Ne, neyi veya nereyi veya neyi süpüreceksin? Neyi izleyeceksin? Bu manalarda. Meta tezheb ilel medrese. Okula ne zaman, okula, okul ila a manasını veriyor. A ve E. Diğer başka kelimelerde E de olabilir. Okula ne zaman gidiyorsun? Bunu fiili muzari şimdiki zaman dersek bu şekilde kullanırız. Eğer ki mutat, devamlı yapılan haftalık, günlük, senelik, aylık bir şey olursa ne zaman gidersin? Mesela şöyle diyebiliriz. Her yıl Türkiye'ye hangi ay gidersin? O zaman şöyle diyeceğiz. Meta tezheb ila Türkiye fi eyyi şehr veya eyye şehr. Türkiye'ye hangi ayda gidersin? Kulle sene. Her sene Türkiye'ye hangi ayda gidersin? Yani devamlı yapılan bir şey olduğu zaman da orada e, geniş zamanı ar, er, ır, ir, ur, ür gidersin, yaparsın, edersin, yersin, içersin. Onu kullandığımız zaman da e, o şekilde olur. Burada e, ne diyoruz? Meta tezheb ilel medrese. Okula ne zaman gidiyorsun? Ama şöyle bir, bir şey olmuş olsaydı Günlük okula hangi saatte gidersin? O zaman bunu geniş zamanda kullanırdık. Evet. Meta tezheb ilel beyt. Eve ne zaman gidiyorsun? Meta tezheb ile tabip. Doktora ne zaman gidiyorsun? Meta tezheb ilel mescid. Mescide ne zaman gidiyorsun? Meta tezheb ilel mühendis. Mühendise ne zaman gidiyorsun? Meta tezheb ilel ammi. Amcana ne zaman gidiyorsun? Yani ne zaman ziyaret edeceksin? Evet arkadaşlar, bu şekilde şöyle hatırlatmada bulunalım size. La tensevul iştirak ala kanati. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Devam edelim. Ezhebu es-sa'a. Şimdi kaldıralım. El-vahide. Saat birde, ikide, üçte, dörtte, beşte, altıda giderim, gidiyorum. Usallil fecra. Burası beraber. Usallil fecra fil mescid. Yani şu şekilde. Ekra'ul Kur'an fil musalla. Uşahidü tilfaz fil gurfe. Agsilul etbah fil matbah. Agsilul melabis fil hammam. Bu arada fi de kaybetmiş olduk. Evet. Agsilul melabis, elbiseleri yıkarım. Nerede? Fil hammam. Lavaboda, banyoda yıkarım. Evet, devam edelim. Eyne tusallil fecra? Sabah namazını nerede kılarsın? Usallil fecra fil mescid diyeceğiz. Eyne takraul Kur'an? Kur'an-ı Kerim'i nerede okursun? Ekraul Kur'an fil musalla. Mes musallada, mescitte okurum. Eyne tagsilül melabis? Agsilül melabis fil hammam. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. El asvat ve fehmül mesmu'i. Burayı da okuyalım. Sesler ve dinlenilenleri anlama. El vahdetur rabi'atu, dördüncü ünite. Et-ders el-thaniye aşara. yirmi ikinci. El-thaniye ve işrin. yirmi ikinci ders, on ikinciye alışmışız. Evvelen önce el asvat, sesler. Et-tedribul evvel. İstemi ve a'id. Tarık, Taha, Fatıma, Latife, El-Fatur, El-Atbak. Burada T harfine bir vurgu var. Evet, burada T ve T. Tabe, tabe. Telaka, talak. Telle, talle. Ta'e, ta'e. Tamme, tamme. A'ta, a'ta. İstetabe, istetabe. Evtar, evtar. Vitrun, vitrane, evtar. Evet, fitnetün, cemisi fiten, fitnatün yani fitne, fitne bir kimse. Fitna dersek de çok zeki manasına gelir. Yani T ve T manalar nasıl değiştiriyor? Nütfe, nutfe.
Hmm, Kur'an-ı Kerim'de var, evet. Kanete, kaneta, kunut duaları. Mette, matta, mate, mata, yumitu, yumitu, katte, kattu. Evet arkadaşlar, daha önceki ünitelerde buraları buralara tercüme ediyorduk. Buraları sizlere bırakıyorduk. Şimdi buraların hepsini size bırakıyorum. Bunu araştırıp yorum kısmına yazarsanız diğer arkadaşlarınız da bunlardan istifade ederler. Ne manalara geldiklerini. Evet. Şimdi tekrar vurgu yapmak için ayet-i kerimeleri okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tayyibatu littayyibine ve tayyibune littayyibat. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tur ve kitabın mestur. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ati'ullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve semai ve tariq ve ma edrake met tariq. Bismillahirrahmanirrahim. Kella leyunbezenne fil hudame ve ma edrake mel hudame. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emtarna aleyhim metara fesâ'e metarul munzerin. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne âmenû ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillah. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Bismillahirrahmanirrahim. Ve alellezîne yutiqûnehu fidyetun ta'amu miskin. Femen tetavva'a hayran fehuve hayrul leh. Sadakallahul azim. Evet, ayet-i kerimelerde de t harflerine vurgu var. Evet. Burada da T harflerine kelimenin başında, ortasında ve sonunda geldiğinde nasıl okunur, nasıl telaffuz edilir bunları gördük. Evet, seksen birinci sekseninci sayfaları okumuş olduk arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.